Bak yanına. Bak yani.
Ne yapıyorsun oğlum?
Soyun. <laughs> Şöyle takacağım ya.
Şurayı tak işte.
İyi de ben ne yapmaya çalışıyorum?
Getirmeli.
Getirmeli.
İyi getir ha.
Bir tane
Yavaş oğlum.
Ne oldu lan? O küçük balıklara buraya geliyor.
Anlamıyorum.
Lan gözüm nerede?
Nedir? Bak burada ne var? Aa, iki tane de üstüne gelmiş. <laughs> Beni balıkta beleşten iki balık. At içeri. <laughs>
Ampul mü?
Bu ortancayı kim çektiğini söyle.
Valla şu bir o getir getir bir.
Niye yemliğe gel.
Kimin olduğunu söyle. Bu
Bu tarafa
İşte bu koca,
kara sapan
doğru. Biz tarafa doğru atalım.
işte o koca balığı şu çok mütevazi bir gölden çektik.
aynalılar kimin?
Şu kadar.
Kim çekti? Kim çekti?
Büyüklüğü sadece bu kadar.
Lan kim çekti?
4 dönüm arsaya sığacak şekilde büyüklüğü.
Ben çektim.
Yerimiz muhteşem.
Orhan. Bu tarafa doğru ataraktan git.
Gel geçer misin?
Çok kenara gittin ya.
Neyse önce geografi.
İşi gücü camış gibi yattı üzüm yedi. Başka hiçbir tık yok bunda. Bu ampuller ne yapıyor?
Çek çek. Mala bak.
Şuraya baksana amca. Balıkların yanına. Oğlum gitmeye çalışıyor bizim balık. Müdür. Biliyor musun lan? Bekle şimdi büyük balık. Orada.
Bu hız
Benim maviye vuruyor. Yok lan çek.
psikopata bak.
Buralara da gel ya bak. Buralara hep orada kaldık. Geri gidiyoruz.
Buraya gel buraya.
Gel gel gel. Biz buradayız daha gel. Ve orada bile oltalarımız var. Hıdır ağacı çeksene şunu bak bak. En az 500 lira. Sen bunu tut.
Sakarya Hendek.
Hep öyle iri çıktı.
İki tane balık girmiş üstüne. Şimdi şık diye yine kaldırayım yine.